Deseler ki bu oyunlara girersen <laughs> girme. Geç değil yani. Hop güzel.
Tık.
Bet de güzel.
Betimiz de taklı gelsin.
Ödeme ama.
Aga büyük bir X be. Büyük.
Yemin ederim bir tane BMW M3 parası yedim 4 yılda. Herkes yemiştir yani. Sürekli kumar oynayan hepsi yemiştir kanka. Herkesin bahanesi de bu. Oynamayın abi.
Yani.
Madem kaybedeceğini biliyorsun oynama. Aslında herkes bırakır bu illeti. Telefondan bir ay uzak kalsak unuturuz. Deneyin abi.
Kanka olmuyor olmuyor. Yok vallahi olmuyor. Öyle bir ay bir ay. Tamamen kafada bitirirsen bir ihtimal, öbür türlü. Ha.
İkisimiz de iyi olur. İstanbul daha yakalarsak
Tatlı X var abi, her türlü ödeme çıkar.
ana kasa yapsın burası bizi ya. Güzel yakalamış oluruz kupalar. Oy güzel. İlk tatlan buraya.
Çarpan.
Güzel.
Olur olur.
Bir kere daha patlatsın buraya.
44 spin var.
Hadi lütfen. Akar mı burası? Aksın oğlum ya. Şuraya bak ya. Abi bak. Para hiçbir şey, emin ol. Biz burada sadece sizleri seviyoruz diye geliyoruz. Chat olmasa sabaha kadar yayın yap ama boş, bizler burada sohbet ediyoruz. Aynen öyle abi.
Mavi geldi, üstüne bir de kupa.
Kupa.
Şimdi çarpan atman lazım.
Atar.
Tek.
Adamsın.
Olur. Devam. Sarı.
Sarı da geldi geldi geldi.
Geldi geldi sarı. Az siktir ha. Geldi. Olur.
Güzel abi.
Olur.
Süper başlangıç oldu yine ya, olur.
Nice. Tık. Nedeni gümbür gümbür. Olur. Artı da yazdı bak. İlk bonustan direkt artı, en sevdiğim.